Selam dostlar, Galatasaray gündeminde sıcak transfer haberleri var. Ama videoya geçmeden önce bu kanalda hep birlikte büyüyoruz. O yüzden şimdiden aşağıya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz her zamanki gibi en az bin dokuz yüz beş beğeni olsun. Hadi şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü bu video çok konuşulacak. Transfer gündemine önce bir aperatifle girelim, ardından ana yemeğe geliriz. Galatasaray'a çizme basınından müjde gibi müjde geldi. İtalyan basınına yansıyan haberlere göre Serie A temsilcisi Torino, Galatasaray'ın gönderilecekler listesinde yer alan futbolcularından Zaniolo ve Cuesta ile ilgileniyormuş. Okan Hoca'nın kadroda düşünmediği Zaniolo geçtiğimiz sezonu Fiorentina'da geçirirken Cuesta da devre arası transfer döneminde sekiz milyon euroluk bonservis bedeliyle Galatasaray'a transfer olmuştu. Tuttosport'un haberine göre Nicolo Zaniolo Galatasaray'ın planlarında kesin olarak yok. Haberin detaylarında Torino'ya Cuesta'yı da Galatasaray'ın menajerler aracılığıyla önerdiği yazıyor. Rakam telaffuz edilmese de Galatasaray'ın Zaniolo'dan beklentisi sekiz on milyon euro bandında, Cuesta içinse ödenen bonservise ne kadar yaklaşılırsa o kadar başarılı bir operasyon yürüyecek diyebiliriz. Zira oyuncu kesin olarak kadroda düşünülmüyor. İki futbolcunun toplam on iki ile on beş milyon euroluk paketle gönderilmesi iyi olur diye düşünüyorum. Peki sizce Galatasaray Zaniolo'yu hangi rakamlara bırakmalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Geçelim transfer menümüzün ana yemeğine. Fernando Muslera sonrasında transfer gündeminde Galatasaray'ın ilk sırasında kaleci transferi var haliyle. Bu bölge için daha önce adı Lunin, Ter Stegen ve Petrovic'le anılan Sarı Kırmızılılar yirmi beş yaşındaki Djordje Petrovic transferine daha fazla yoğunlaşmaya karar verdi. Menajerler aracılığıyla İngiliz devi Chelsea ile masaya oturan Galatasaray'a Premier Lig temsilcisi tarafından yirmi beş milyon euroluk bir fiyat çekildi. Petrovic'in bir kaleci olarak çok genç bir yaşa sahip olmasının yanında hikayesinin de Nando'yu andırdığını düşünen Galatasaray yönetimi Chelsea'ye toplam yirmi milyon euroluk paket bir teklif sunacak. Galatasaray'ın T F F'nin belirlediği limit problemine takılmamak adına oyuncuyu ilk sezonda beş milyon euroya kiralayıp on beş milyon euro satın alma opsiyonuyla da transferi tamamlamak istediği biliniyor. Ki oyuncunun da sarı kırmızılı takıma sıcak bakması elimizi güçlendiren faktörler arasında. Chelsea Teknik Direktörü Maresca, Petrovic'in Kulüpler Dünya Kupası'na gelirsem birinci kaleci olurum talebi üzerine hatırlayacağınız üzere oyuncuyu kadro planlamasından çıkarmıştı. Bu da transferde elimizi güçlendirecektir. Peki sizce Galatasaray'ın yeni sezonda bir numarası kim olmalı? Petrovic gelsin diyenler de videoyu beğensin. Galatasaray'ın transfer planlaması yaparken halihazırda aceleci olmaması son derece anlaşılır bir durum. Ancak Şampiyonlar Ligi'nde başarı hedefleniyorsa sağ bek, kale ve orta saha alternatiflerinin takımla birlikte kamp dönemi geçirmesi bence elzem. Osimhen isterse Ağustos ayına kalsın. Önemli değil. Osimhen transfer döneminin son günlerine kadar beklenebilecek bir golcü zira. O sırada zaten elimizde Mauro Icardi ve Alvaro Morata olacak. Ha, bazı arkadaşlar Morata gidiyor, ayrılmak istiyor falan diyor. O iş öyle kolay değil. Nasıl Galatasaray sözleşme imzaladığı oyuncular kulüp bulamayınca onlara sözleşme fesih bedeli ödemek zorunda kalıyorsa Morata Efendi de ayrılmayı koyduysa kafasına sözleşme fesih bedeli ödemek zorunda. Yoksa buyursun Icardi'nin arkasında paşa paşa ikinci santrafor olarak beklesin. Burası Dingo'nun ahırı değil. Sözleşmeli oyuncumuzdan bahsediyoruz burada. Diyelim ki Como ve Milan Galatasaray'ın istediği bedeli ödemeyi kabul etti. O zaman Galatasaray Icardi'nin arkasına yine Morata çapında kaliteli bir oyuncuya gider zaten. Osimhen transferinden bağımsız bir durum bu. Ancak kaleye kesinlikle takviye yapılması şart. Günay'ı çok severim ve geçen sezon çok iyi bir performans sergiledi. Ancak onun otuz üç yaşında olduğu da göz önünde bulundurulmak zorunda. Kaldı ki Günay geçen sezon Muslera'dan daha iyi bir performans sergiledi. Evet ama hangi Muslera'dan? Geçtiğimiz sezonki Muslera Galatasaray kariyer ortalamasının en kötü sezonunu geçiren bir Muslera'ydı. Evet, ismi çok büyüktü ama performansı asla ismi kadar büyük değildi geçen sezon için. O yüzden kaleci transferinde Petrovic, Ter Stegen ikilisinden biri ya da en azından çapı bu seviyede olan bir oyuncuyu takımımıza katmamız gerek. Sağ bekte ligde Sallai ile idare edebiliriz belki ama Şampiyonlar Ligi'nde orayı Sallai ile kapama kararı alırsak açık konuşayım, savunmamızın sağı kevgire döner. Bunun dışında gerçekten Avrupa'da iş yapabilecek çapta iyi ve oturaklı bir kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum. Tabii orta sahaya Lemina, Torreira, Sara'ya en az iki kaliteli alternatif alınması kaydıyla yine iyi bir stoper yedeği alınmalı veya çok iyi bir stoper alarak Abdülkerim'i alternatif stoper haline getirme planı da yapılabilir. Osimhen de kalırsa ballı kaymak. O zaman artık Avrupa'da da rakiplerin vay haline deriz. Okan Hoca'nın Avrupa karnesini genel itibariyle çok başarısız bulsam da underdog bir takımken favorilere karşı oynattığı oyunu büyük bir hayranlıkla izlediğimi de belirtmek isterim. Manchester United maçları, Bayern Münih maçları, Tottenham maçı Galatasaray'ın çayı aşarsa derede çok daha iyi yüzeceğini gösteriyor. Kopenhag, Sparta Prag, Alkmaar gibi topla baskı yaparak yenmemiz gereken ve bize karşı kapanarak geçiş kovalayacak hızlı ve kompakt takımlara karşı ele dişe dokunur bir plan üretebilirsek ki üçlü orta sahaya dönüş ve Lemina ile Sané'nin kadroya eklemlenmesi bunu yapabileceğimize karşı inancımı arttırdı. O noktadan sonra son on altıda gelecek Bayernler, çeyrek finalde gelebilecek Atletico Madrid'ler Galatasaray için daha iyi olacaktır. Ve asıl önemli nokta da şu, bu başarılar yakalanabilirse bunu istikrarlı şekilde beş altı sene sürdürmek. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi olup düzenli turlar atlamak demek artık gittiğin yıldız oyuncuların sende oynamaya çok daha fazla sıcak bakması ve senden Arabistan paraları istememesi demek. Daha büyük sponsorluklar elde etmek demek. yüz milyon euroları bulan rakamlarla oyuncu satışları yapabilmek demek ve UEFA gelirlerini katlayabilmek demek. İnanın Galatasaray'ın taraftar ve camia potansiyeli istikrarlı Avrupa başarılarının ardından dünyanın en büyükleri arasında rahatlıkla kendine yer bulabilecek yaptı. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek şampiyonluk kutlamasında gelen transfer sorularını yanıtladı. Başkan Osimhen transferiyle ilgili çalışmalar devam ediyor. Kendisinin vereceği bir karar, onu bekliyoruz. İnşallah güzel bir sezonda kadromuzu bozmadan devam ederiz. Kaleci çalışmamız da devam ediyor. dört beş tane alternatifimiz var. Dolayısıyla onu da bittiği zaman size söylerim diye konuştu. Açıklamalarını sürdüren Özbek, Galatasaray'ın misyonu Avrupa'da başarılı olmak. Bu yılda hem ligi hem Avrupa'yı hem de Türkiye Kupası'nı kovalayacağız. Başarılı bir sezon geçireceğimizi umuyorum. Yönetim olarak arkadaşlarımla beraber bunun için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bizim amacımız bugün burada olduğu gibi Galatasaraylıları sevince boğmak, onlarla şampiyonlukları kutlamak diye konuştu.
Kutlamada yer alan isimlerden teknik direktör Okan Buruk da sezon hazırlıklarının dört Temmuz'da başlayacağını hatırlatarak yeni sezona en iyi şekilde hazırlanacağız. Transferle ilgili çalışmalarımız sürüyor. En kısa zamanda bununla ilgili çalışmalar yapacağız ifadelerini kullandı. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olursa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.